Jale'den bahsedeceğim sizlere. on üç yaşındaki Jale Gürpe ekmek almak için evden çıktıktan sonra sır oldu. İddiaya göre Jale'yi ailesinin husumetlileri kaçırdı. Onu zorla tutanlar ailesini arayıp tehdit etti.
Sağ mı ölü mü bilmiyorum. Hayatından endişe duyuyorum. Ben kızımın tekrar bulunmasını yetkili büyüklerimden istiyorum.
Kızımı bulun diye gözyaşı döktü. Onu husumetlilerinin kaçırdığını iddia etti.
Şüphem de doğru çıktı. Aradılar beni, kızım elimizde diyerek ifadeni geri çek, kızınızı teslim edelim diyerekten tehdit ettiler.
Muratpaşa ilçesinde yaşayan Yılmaz ve Ebru Gürpe çiftinin üç çocuğundan en büyüğü Jale henüz on üç yaşında. beş gün önce markete ekmek almaya gitti ve ailesi bir daha ondan haber alamadı.
Karakola gittik, bilgi verdik, ettik. Beşinci gün oldu, kızımın sesini, hiçbir şeyini duymadım. Husumetli olduğumuz kişiler var, onlardan şüpheleniyoruz.
Gelen tehdit telefonları da onların bu şüphesini doğrular nitelikteydi.
Elimdeki delilleri, ses kayıtlarını da sundum. Savcılığa çıktık, karakola tekrar başvurdum. Kadını aldılar, geri serbest bıraktılar. Yani ben daha ne yapabilirim?
Kızları kaçırılan çiftin yaşadıkları bununla da sınırlı kalmadı.
Evime geliyorum, silahlar atılıyor her gün gece. Yani komşularım da şahit burada mahallede. Yani evime de giremiyorum.
Günlerdir hayatları kabusa dönen Gürpe ailesi bir an önce kızlarının bulunmasını istiyor.
Kızım şu an ne halde hiç bilgimiz yok.
Evden ilk çıktığı gözümün önüne geliyor. Kızımın yatağı var. Yani tekrar ben kızımın gelip evimde güle oyna yani görmek istiyorum. Odasına giremiyorum kızımın.